Evet, özel bankacılık.
Ha, bankacılık. Evet, şimdi bakın e, bankacılıkta Türkiye'nin büyük bir israfı var. Yani Türkiye'nin ihtiyacından çok fazla banka var. E, aslında bizim bu üretim devrimi döneminde e, yirmi, yirmi küsur sektör bankasıyla, yani Atatürk devriminde olduğu gibi esnaf için Halk Bankası, tarım üreticileri için Ziraat Bankası, işte madencilikte Etibank e, gibi sektör bankaları, sanayiye hizmet eden bankalar, bir e, sektör bankalarını te, e, örgütlememiz lazım. Ve e, bankacılık sisteminde de bir millileşmeye gitmek gerekiyor. Yani yabancı bankalar e, Türkiye'de e, bu arkada kalan borçlanma ekonomisi döneminde aldı yürüdü. E, bankacılıkta da bir millileştirme lazım. Merkez Bankası'nın da e, devletin emrinde, hükümetin emrinde e, Türkiye'nin üretim devriminin hizmetinde olması ve yabancı baskılara karşı sağlam durması gerekiyor. Yani I M F'nin de dayatmalarıdır biliyorsunuz. Yani para basmayacaksınız. İki, Merkez Bankası e, özerk olacak. Yani Türk devleti, Türk hükümeti Merkez Bankası'nı kontrol etmeyecek. E tabii özerk olmayacağına göre Merkez Bankası kimin emrine girecek? Dünya para merkezlerinin, finans merkezlerinin kontrolünde olacak. Bunu istiyorlar. O bakımdan biz aynı zamanda özerk Merkez Bankası değil, Türk devletine bağlı, Türk devletinin üretim devrimi programının hizmetinde olan bir Merkez Bankası'nı da e, örgütlememiz lazım.